Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün özel bir video ile karşınızdayım. Ne ürün inceleyeceğim, ne çeşme suyu tadım videosu çekeceğim, ne nasıl yapılır türü bir video çekeceğim. Bugün tamamen kanalımız ve kanalımızın işleyişine, kanalımızın büyümesine dair bir video çekiyorum. Sevindirici bir video çekiyorum. Çünkü işten gelmişim evime. Moralime bozuke. A101'den Monster almışım. 995'e inmiş. Ürün inceleme videosunu çekesim bile yok. Daha doğrusu aklıma gelmedi. Neyse, tam Monster'ımı içtim böyle, sigaramı falan. YouTube Stüdyo'dan bir bildirim geldi bana. Dedi ki Mami Totales, Mami Totales artık 100 abone oldun diyor. Tebrik etti beni. Ondan sonra bir sevindim lan dedim, 100 abone olduk. 3 haneli rakamlara ulaştık. Ben dedim bu kanala Steam'deki görevi yapmak için başladım video çekmeye dedim. Ne ara bu kadar büyüdüm dedim. Siksok videolar çektim dedim. Bir duygulandım. Hepinize teşekkür edesim geldi. Tüm izleyenlerime ve tüm abonelerime. Abi şunun incelemesini çeker misin diyen kardeşlerime alnından öpesim geldi. Derken sevindirici haberi sizlerle paylaşabilmek adına video çekmeye karar verdim. 100 abone kutlama videosu ve bu sevindirici haberi de ilk sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımız adına hayırlı olsun. Artık Yüzler Kulübü'nün bir üyesiyiz. Dev bir aileyiz. Adeta bir Kürt aşiretiyiz. Bilirsiniz ki ben de etnik olarak Kürt bir insanım. Neyse, öz cümle hepinize tekrardan bu vesileyle teşekkür eder. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, leave a comment etmenizi önemli talep ederim. Ben sizlerden razıyım. Eşe dosta beni de tavsiye ederseniz daha da fazla razı olurum. İstifa etmek istiyorum çünkü. YouTuber olmak istiyorum artık. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Gözlerinizden öpüyorum.